Merhaba şampiyonlar, yine uzun bir aranın ardından Maridoss ekranlarına hoş geldiniz. Geçtiğimiz ay yoğun bir süreçten geçtiğim için çok müsait olamadım. Fazla bir video yükleyemedim arkadaşlar. Özellikle yan maceralar, karakter tanıtımları ve kristal açılımları hedefliyorduk. Ancak Kasım ayında müsaitlik hasıl olunca Kasım ayının ilk güncellemesiyle birlikte aylık maceraların bosslarıyla birlikte başlamış olduk. Geçtiğimiz ay 1,5 saatlik istila serüvenimi sizlerle özet bir şekilde paylaşmıştım arkadaşlar. Umarım o video faydalı olmuştur sizler için. Aylık maceranın bosslarına gelecek olursak dostlar, Doktor Ahtapot'ta çok önemli karolar yok otomatik blok dışında. Doktor Ahtapot'a zayıflatıcı vermediğiniz sürece otomatik blok açıyor arkadaşlar. Burada Carolina Dean zaten özel saldırılarında engellenemez oluyor. Çok kolay bir şekilde alıyor. Carolina'yı da yeni R3 attım arkadaşlar. Hem de burada değerlendirmiş olalım. Şimdi Venom'da arkadaşlar burada ilk başta kaydı açmayı unutmuşum. İlk başta long shot'la girmiştim ancak çıktım, kaydı açıp tekrar spiralle devam ediyorum. Venom'da dikkat etmeniz gereken, her siper attığınızda yukarıdaki kaynaşma yüklerinden alıyorsunuz. 3 tane kaynaşma yükü elde ederseniz ruh dikeni etkisine maruz kalıyorsunuz. Bir de aynı temel saldırıları arka arkaya yaptığınız zaman yoğunlaştırma takviyesi kazandırıyorsunuz. Venom'a dikkat etmeniz gereken iki özellik bu dostlar. Bu yoğunlaştırma etkisi de Venom'un tüm özelliklerini, özellikle saldırısını, hiddet gibi etkilerini daha verimli kullanmasına yol açıyor. Ama dediğim gibi bu aylık macerada da çok fazla bizleri zorlayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burası da yine kolay maceralardan biri. Ufak bir kasılmadan dolayı darbe aldık ama Venom'u da kolay bir şekilde yere sermiş olduk. Yine yeni bulduğum 7 yıldızlarımdan bir tanesi. Tabi fazla aktif olmayınca bunu sizlerle paylaşacak vakti bulamadım ama Yelena'yı yakaladık arkadaşlar Titan Kristalinden. Zaten kristal videomuz da gelecek. Buradan bir spoiler vermiş olalım. Önemli değil. Onu da 3. rütbeye yükselttim arkadaşlar.
Yine kaynak toplayabilirsem Yelena'yı da 4. rütbeye basacağız. Gelelim 3. boss'umuz Elektro'ya. Elektro'da arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ üst köşede Elektro'nun altında bir mor batarya simgesi görüyorsunuz. Siz hasarınızı Elektro'ya anında veremiyorsunuz ancak o bataryada depoluyorsunuz. Ta ki özel saldırı kullandığınız zamana kadar. Özel saldırı kullandıktan sonra onu yere serdiğinizde o bataryadaki biriken tüm hasar onun üzerinde patlamış oluyor arkadaşlar. Burada nasıl güç kazanacağız diye sorarsanız da boşluğa vurmanız gerekiyor. Şu şekilde gösterelim. Biraz geri durursa orada göstereceğim. Tabii önce bataryayı dolduracağım. Bakın boşluğa vurdukça benim güç barım doluyor. Yani ıska geçmem gerekiyor bu arkadaşı sürekli. Onun dışında güç kazanamıyorsunuz. Yine yeşillik olsun diye koydukları karolardan yalnızca bir tanesi. Bir de tabii ki çakılı bırakma var. Engellenemez karosu var. Onların da zaten yukarıda sayacı var. O sayaçlar dolduğunda yakınlık ve uzaklığınıza göre etkiler sizin üstünüze mi onun üstüne mi gelecek orada belli oluyor. Yeşil Cin'de inanın karoları hiç okumadan girdim. Zaten hayalet karosu var. Bu artık her aylık macerada ya haritadaki karakterlerin üstünde herhangi birinde ya da bosslara veriliyor. Karolara artık aşinayız arkadaşlar. Yenilenme etkileri gördüğünüz gibi tersine çevriliyor ve çok çabuk bir şekilde ölüyor. Diğer karolar zaten çok önemli değil. Ölümcül derecede önemli olmadığı için oraları uzatmıyorum. Biraz daha özet geçmiş olduk bu şekilde. Ve Hindistanlı örümcek adamımız burada yeni güncellemeyle birlikte eklenen iki karakterden biri. Bunu Spider-Man Into the Spider-Verse animasyonunda izlemiş olmanız lazım. Pavitr Prabhakar. Bu da birçok karakterde yine aşina olduğumuz bir özellik var. Bu özellikle tuzak kurma mevzusu. Son yıllarda gelen bazı karakterlerde çok sık rastlamaya başladık. Buralara bastıkça gücümüzü çalıyor.
Tabii ki zamanla daha detaylı inceleriz. Şu an öngördüğümüz kadar. Bir de tabii ki kaçış atıyor. Mistik sınıfa ait olması biraz dikkatimi çekti. Çünkü Marvel evreninde çok araştırdığım, bildiğim bir karakter değil. Neden mistik sınıfa ait olduğunu da hikayesine baktıktan sonra çözeceğiz. Bilim sınıfı olarak bekliyordum normalde. Örümcek adamların %90'ı o şekilde çünkü oyunda. Ve nihayet aslında çok da geç kalmış bir karakter. The Lizard, Kertenkele bu güncellemede geldi. Normalde daha önceden beklediğimiz bir karakter olduğunu düşünüyorum. Daha önceden gelmesi gerekiyordu. Özellikle bu Sinister Six oyundaki Türkçe çevirisiyle Belalı Altılı mevzusunda ki etkinlikleri de yapılmıştı bunların. Görmemiz gerekenlerden bir tanesiydi. Ama çok geç geldi. PS5'teki oyundaki görüntüsüyle gelmiş neredeyse. Orada da bu şekildeydi. Onu da yine daha sonra inceleyeceğiz. R4 Shang-Chi ile kolay bir şekilde geçtik Kertenkele'yi de. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve en önemlisi fikirlerinizi belirtmek için yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca ek olarak bilgi vermek isterseniz yorumlarda yazan arkadaşları sabitleyeceğim arkadaşlar detaylı bilgileri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.